Anne, iş buldun mu?
Hayır. Okuldaki hocam işten ayrılmış.
Üzülme, yeni iş bulursun anne.
Bulacağım tabii. Yarına bir görüşme ayarladım bile. Her şey güzel olacak Turna. Yeni bir evimiz olacak. Nereden esiyor bu rüzgar? Niye kapanmıyor? Bozuk mu bu? Resepsiyondan gelmişlerdir klima için.
Sürpriz! Nasıl bulduk ama seni?
Sen ona baskın yaptık desene.
Çok özlemişim seni.
Hmm.
Burada mı kalıyorsun?
Müsait olduğumda arayacağım demiştim Duru'cum.
Ya tabii. Biz biliyoruz o senin aramalarını. Bu kim?
Kızım.
İnanamıyorum ya. Zeynep Hanım'a bak sen. Evlenmeden çocuk sahibi olmuş.
Ablama laf edene kadar kendine bak önce.
Hamile misin?
Evet. Ama evleniyorum. Hani şu gelmek istemediğin düğün. Abla, düğüne gelmezsen Mert'in annesi bir sürü laf edecek. Bu şekilde gelirsen daha büyük rezalet tabii. Bak senin yüzünden Mert'in ailesiyle aram bozulursa çok fena olur.
Gerilmene gerek yok Gamze. Düğüne gelmeyeceğim. Hiç kimsenin huzurunu bozmaya niyetim yok.
Saçmalıyorsun Gamze. Hem niye biz o insanlara hesap vermek zorundayız ki?
O insanlar? Canım, o insanlar dediğin benim ailem olacak. Ne kadar nüfuzlu olduklarını biliyorsun. Rezil edemem onları.
Asıl sen bebeğini nasıl açıklayacaksın o nüfuslu ailene onu düşün.
Bilmiyorlar mı?
Mert söylememi istemiyor.
Babası kim?
Eski iş yerinden bir arkadaşım.
Evli miydi yoksa? Tabii ya. Yasak ilişki ortaya çıkınca işten ayrıldın. Apar topar buraya döndün. Değil mi?
Karışık biraz.
Hayret. Sen hiç sevmezdin böyle karışık ilişkileri.
Sen de hep böyle karışık ilişkileri severdin.
Demek bu yüzden eve gelmedin. Anneme babasız bir çocuğun olduğunu söyleyemedin tabii. Hayret. Sana da hiç benzemiyor.
Kızım kör müsün? Baksana gözlerine, çenesine. Aynı ablam.
Gerçi sen de anneme hiç benzemiyorsun. Yalnız annem duyunca şok olacak.
Doğru zamanı bulunca ben kendim söyleyeceğim. Lütfen siz bir şey söylemeyin.
Aman ben de zaten çok merak.
Gamze abla. Geç oldu, gidelim artık. Turna da uyuyacak. Sen bakma onlara. Onlar hep böyle kedi köpek gibi didişirler. Ama birbirlerini çok severler. Görüşürüz. Değil mi?
Görüşürüz.
Söz.
Söz.
Hadi. Turnacığım. Görüşürüz.